Öf, öf. Ay, öf. Ay, yine öf. Ay, ben öfleyi böblemekten de sıkıldım. Ama yine öf. Öf. Ay. Hı? <laughs> Adımda... Biliyorum biliyorum. Senin adın da... Ne? Öf, püf. <laughs> Değil mi? Öf öf diye isim olur mu hiç? <laughs> ne yapacağım ben? <gülüyor> <gülüyor> Seni güldürdüm. Seni güldürdüm. Seni güldürdüm. Seni güldürdüm. Seni güldürdüm. <laughs> güldüm tamam ama bitti. Ne? Bu ne? Hı? Ee, bataniye canım, bataniye. Ama hava çok sıcak. Hı? Sen ondan öfleyip öflüyorsun. Ee, Bıraksana onu, bırak bırak. Hayır, ondan öfleyip öflemiyorum bir kere. Hem ben hep bu bataniyeyle uyurum. Hep. Mi? Evet hep. Yeni bir evde de taşınsak. Odam da değişse, battaniyem asla değişmez, anladın mı canım? Peki bu elindeki çıngırak? Bu da benim ilk oyuncağım. <laughs> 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 Ama o bebek <dede gülüyor> oyuncağı, bebek bebek, küçük. Olsun, olabilir. Başka bir yere taşınınca arkadaşlarımı yanımda taşıyamam. Ama çıngırağımı yanımda taşıyabilirim ya. Cıngırak yüzünden de öfleyip pöflemiyorsun yani. Ben taşınmaktan sıkıldım. Ondan öfleyip püflüyorum. Anladın mı canım? Siz çok mu taşınıyorsunuz? Evet. Hop bir oradayız. Hop bir burada. <gülüyor> yoksa, <gülüyor> yoksa şimdi de buraya mı taşındınız? Evet. Ne güzel unutmuştum. Bak yine hatırladın işte. Ben yesin. Mukmo mukmo mukmo. Çık kedicik mukmo. Ya bu kadar sevdim sen? <gülüyor> <gülüyor> Çünkü bana yeni bir arkadaş geldi. Onun için sevindim. Ha? Ben miyim arkadaş? Başka kim olacak? Tabii ki sensin, sen. <laughs> Şey. Ha. Arkadaş oluruz, değil mi? Olduk bile. Olmadık mı? Peki hemen başka yere taşımazsınız, değil mi? Çuf diye. Yani taşınmayız herhalde. Yaşasın. <gülüyor> Yaşasın. Yaşasın. <laughs> şuraya gideyim. Yok yok. Dur. Ben en iyisi. <laughs> Hadi görüşürüz. Ama, bir dakika. Bir dakika nereye gidiyorsun bir dakika. Ay daha oyun oynamadık. Ama biz ama İşte. Artık uykuma geri dönebilir miyim? Daha değil, daha değil. <laughs> Yeni bir arkadaş geldi diye sen de çok sevindin değil mi bayan kuş? <laughs> sevindim, çok sevindim. Ama şöyle ki yeniden uyuyup uyanayım, o zaman sarılıp onu böyle... <laughs> İki yanağından öpüp evet. daha doğru dürüst <laughs> hoş geldin diyeceğim. Şimdi uykuma dönebilir miyim acaba? Hayır! <laughs> daha değil! Of, daha <laughs> değil! Nam nam sana geldiği yerdeki arkadaşlarını bir anlatsın bak! Çok eğlenceli! Evet evet, o kadar eğlenceli ki! Anlatayım mı? Nazlı ile Hızlı'yı anlatayım mı? Daha değil, <laughs> uyuyayım, uyanayım bak! Gözlerim bile doğru dürüst görmüyor. E kulağım da duymuyor. Ama sen uyandığında biz çoktan uyumuş olacağız bayan kuş. Of. E of. ne yapayım? Sen zaten hep böyle yapıyorsun bayan ne? kuş. Of. Ne yapayım? Ben bir baykuşum. Gündüz uyur gece yaşarım. <laughs> Baykuşsun ama adım bayan kuş. <laughs> hmm. ay o ne güzel battaniye. Versen uyurken üstümü örteyim. Hmm, vermem. Bu gece yeni odamda uyurken bu eski battaniyeme sarılacağım. Böyle o oh, sıcacık sıcacık. Hmm. Hmm. E ben uykuma gidiyorum artık ha. Bayan paya yapma. yapmam tamam. Nam <laughs> nam. <laughs> <laughs> Efendim. Göldeki balıklara bakalım mı? Hadi bakalım. <gülüyor> Hadi. <gülüyor> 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 balıklar çok güzeldi. Gölü sevdim. Boyu da sevdim. Bayan kuşu sevdim. Ama hmm. bakalım bu odayı sevebilecek miyim? Seversin, seversin. Ha? Ne? Sen kimsin? Cikürüm. Adımı hiç durmadan arka arkaya söyleyeyim mi? Bak ne olacak? Cikürüm, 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 cikürüm. Şimdi de sen kendi ismini söyle bakalım. Tamam. Bir şey değişmedi. Demek yeni oda arkadaşım sensin. Ha? Oda arkadaşım mı? E, sen de burada kalacaksın? Ben burada doğdum. Hiç başka yere gitmedim. Hep ama hep ama hep ama hep buradaydım. Abi. Hep mi? Hep, hep hep hep. Ay ne kadar şanslısın. Biz önce başka yerde yaşıyorduk. Orada Hopi vardı. Sonraki Kirpik vardı. Sonra Elma vardı. Hopi'ye, <laughs> Kirpi'ye, Elma'ya ne oldu? Sonra hop biz yeni bir yere taşındık. Aa, onlar orada kaldı. Sonra yeni yerde de Nazlı vardı. Hızlı vardı. Nazlı'yla ile <laughs> Hızlı'ya ne oldu peki? E biz buraya taşındık. Onlar da yine orada kaldılar. Of. Bak Şimdi de ben varım. Bak ne kadar da güzel hopluyorum. Hop hop hop. Hop hop hop. <laughs> <laughs> hop, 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 hop. hop <gülüyor> hop <gülüyor> hop hop <laughs> hop Aa Dikkat al, uçtu Ay Pencereden hop dedi Uçtu gitti <laughs> çık, çık, çık. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова Şıngıra al, hadi bakalım al oyna, benim artık ihtiyacım kalmadı, Aa, sana bir de battaniye vereyim, al bakalım şunu, şu mesaj, ben de gideyim senin anneni bulayım tamam mı, Oo, aferin sana, bugüne çok övüyerek övüyerek başladım. Yeni taşındığımız bu yerde kimseyi tanımıyorum diye çok üzülüp sakılmıştım çünkü. Ama sonra Boğa ile tanıştım. Arkadaş olduk. Sonra bu da beni baykuş bayan kuşla tanıştırdı. Çok komik değil mi? Baykuşa bak bayan kuş. O da arkadaşım. Cekor'um camdan uçunca arkasından baktım. Bikmik yumurtadan çıkınca ilk beni gördü ya. Şimdi beni anne sanıyor. <laughs> şişt, şişt, sana bir sır vereyim mi? Bak. Boşuna öfleyip püflemişim. Ben bu yeri şimdiden çok sevdim.